Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde yedinci testin çözümlerini yapacağız. İlk sorumuz iki bin yirmi yılında çıkmış bir soru. Onları son prova serisine havale ediyoruz. Biz ikinci sorumuzla her zaman olduğu gibi de başlayacağız. İnan yukarıda birer tanesinin fiyatı verilen kalemlerden almıştır. İnan'ın mavi kalemler için ödediği toplam para kırmızı kalemler için ödediği toplam paraya eşittir. O zaman hem otuz ikinin hem kırk sekizin en küçük ortak katı demek ki. O zaman arkadaşlar otuz iki şimdi kolay bir yöntem. iki üzeri beştir. iki üzeri beştir. kırk sekiz de iki üzeri dört çarpı üçtür. O zaman hangisini alacağız? Şunu alacağız. Doğru mu? Şunu alacağız. üç kere otuz iki doksan altı. doksan altı T L buna ödemiş. doksan altı T L buna ödemiş. O zaman iki tane bundan almış. üç tane de bundan almış. E toplam o zaman kaç tane almıştır? üç iki daha beş tane almıştır. Kırmızı ve mavi kalemde. Evet, yukarıda verilen eşit uzunlukta iki rafa ayrıt uzunlukları verilen kendi içinde özdeş küp şeklinde kutular rafta boşluk olmayacak şekilde yerleştirilmiştir. Rafın uzunluğu iki metreden kısa olduğuna göre yani iki yüz santimden azmış. Küçüktür iki yüz santim. on beş, on beş, on beş, o yirmi, yirmi, yirmi katlanarak gidiyor. Hem yirmi, on beşin hem yirminin katı olacak. yirmi, kırk, altmış, on beş, otuz, kırk beş, altmış. altmış da eşitlenecek. altmışın katlarına bakacağız. altmış, yüz yirmi, yüz seksen. O zaman yüz seksen santim olacak arkadaşlar. Tamam mı? yüz seksen on beşe bölersek on iki tane bunlardan olur. yüz sekseni yirmiye bölersek e, dokuz tane mi? dokuz tane de bunlardan olur. O zaman aradaki fark üç olur. Bu kadar. Yani evet. Başka yapacak bir şey yok. yüz seksen, iki yüz santimden az diyorsan benim sana yapabileceğim en güzel kıyak bu olur. Değil mi? Her birinin şerit uzunluğu, şerit, şerit, her birinin uzunluğu kendi içinde eşit olan. Niye şerit diye okudum ben? Şuradan bağlamışım. Her birinin uzunluğu kendi içinde eşit olan aşağıdaki sarı veya beyaz, sarı ve beyaz şerit led e, rulolarından yeteri kadar vardır. Bu şerit ledler kullanılarak bir oda aydınlatılacaktır. Odanın aydınlatması kullanılan sarı şeritlerin toplam uzunluğu beyaz şeritin toplam uzunluğu eşittir. O zaman kırk dokuz yedinin karesi bu yedi çarpı on. O zaman hepsinin büyük olanını alacağız. Bununla bunu alıyorum ben. dört yüz doksan santim. dört yüz doksan yirmi metreden az olduğuna göre. He, yirmi metreden azsa o zaman yirmi metre, yirmi metre, desimetre, santimetre iki bin. iki bin santimden azmış. Ama dört yüz doksanın katlarını alacağız o zaman. Ha. Katlarını alalım. Alalım tüm katlarını. dört yüz doksan beş katını alsak çok gider. dört katını alsak dört katı olabilir. dört yüz doksanın dört katı dört kere sıfır sıfır, dört kere dokuz otuz altı elde var üç, dört kere dört on altı, üç elde on dokuz, bin dokuz yüz altmış. Zaten kırk santim kalıyor.
Tamam. Parça, e, kullanılan şeritlerin toplam uzunluğu ama. He, toplam uzunluk. O zaman e, iki tane, yani yarı iki tanesi buradan, iki tanesi bundan yapılıyor. O zaman iki tane bundan, iki tane bundan kullanılıyor. Yani yapacak bir şey yok. Toplam dört tane kullanacağız ya. İki tane ondan, iki tane ondan. E, parça, parçalanmadan kullanılan göre bu odanın aydınlatması kullanılan sarı şerit led rulosu ile beyaz şerit led rulosu arasındaki fark en fazla kaçtır? Nasıl yani? Kullanılan şeritlerin toplam uzunluğu yirmi metreden az olduğuna göre ve rulolardaki tüm şeritler, şerit ledler parçalanmadan kullanıldığına göre bu odanın aydınlatması kullanılan sarı şerit led uzunluğu. Hmm, tamam, tamam. O zaman e, bu yetmiş santim, bundan dört yüz doksan santim olması için bundan yedi tane kullanılmış. Aa, pardon, yedi on dört tane kullanılmış bundan. Çünkü şey toplamda tabii ki e, iki, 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 dört tane olacak. Bundan kırk dokuz, on tane kullanmış, iki tane kullanmış, yirmi tane. Aradaki fark altı olur o zaman. dört B. Doğru mu? dört B olacak. Aynen öyle. Aradaki fark. Bundan on dört tane rulo kullanılıyor. Bundan yirmi tane rulo kullanılıyor. Arada fark tam altı rulo fark oluyor. Aşağıda birer paketinin kütlesi verilen iki çeşit kedi maması verilmiştir. İrem kedisi için birinci mama paketinden Volkan ise ikinci mama paketini satın almıştır. Aldığı, İrem'in aldığı mamanın toplam kütlesi Volkan'ın aldığı mamanın toplam kütlesine eşittir. Yani burada şimdi bu iki arkadaşın aldığı mamanın toplam kütlesi on beş kilogramdan az olduğuna göre on beş kilogram on beş bin gram mı yapar? bir, bir kilogram bin gramsa on beş bin gramdan azmış. Tamam, peki. Toplam kütlesi ama önce bunların kütlelerine bakalım. yedi yüz elli, yedi yüz elli, bin beş yüz, üç tane bin beş yüz. bin beş yüz, bin beş yüz, tamam. bin beş yüz bundan, bin beş yüz bundan. O zaman toplam üç bin. Toplam üç bin. Doğru mu? Tamam. Toplam üç bin. üç bin ya. Şimdi e, on beş binden az yapacağız. on beş binden az. üç binin katlarına bakıyorum. üç bin, altı bin, dokuz bin, on iki bin. on iki bin. O zaman altı bin bundan, altı bin bundan almışlar. altı bin, altı bin almışlar. Toplam on iki bin. on beş bin ama on beş binden az diyor ama, değil mi? on beş binden az diyor. Yapacak bir şey yok. O zaman e, yedi yüz elli, yedi yüz elli, bin beş yüz. O zaman iki tanesi bin beş yüz ise sekiz tane mi almış bundan? beş kere sekiz kırk elde var. sekiz tane bundan almış. Bu arkadaşımız ise tamı tamına on iki tane almış galiba, değil mi? Aynen. on iki tane almış. Arada fark İrem ve Volkan aldığı mama paketi sayısındaki fark en fazla kaçtır? on ikiden sekiz çıktı dört. Değişik.
on beş bin de yapabilirdik ama yaptırtmadı işte yani. Neden? Çünkü soru öyle yapmış yani, ne yapalım? on beş kilogramdan az diyor. on beş kilogramdan azsa o zaman on iki bin yaparız. Başka yapacak bir şey yok. on iki bin gram. Ben grama çevirdim. Bu gram arkadaşlar. Bence benim tavsiyem bu zaten. Yani buçuklu sayılarla uğraşacağınıza kilogramı grama çevirin yani. Büyük sayı çıkar ama yapacak bir şey yok. Yani işte o sıfır nokta yetmiş beş kilogram falan filan uğraşılmaz. Bence. Benim fikrim yani, size kalmış tamamen. Ben genelde e, büyük birimi küçük birime çeviriyorum. Yani kilogramı gram yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste e, yani test sekizin çözümlerini yapacağız. E, devam ediyor muyuz epey biz bir? Test sekiz, test dokuz. Ha, bitiyormuş. İyi, tamam, iki test kalmış. Tamam arkadaşlar, iki testte test sekizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.